İlçedeki marinalara sığmadığı için açığa demirleyen yüz altmış dört metre uzunluğundaki Eclipse isimli dev yat tatilcilerin ilgi odağı oldu. Dünyaca ünlü Rus milyarder ve İngiliz futbol takımı Chelsea'nin sahibi Roman ABRAMOVİÇ'İN ultra lüks yatı Eclipse, Muğla'nın gözde turizm merkezi Bodrum'a geldi. İlçedeki marinalara sığmadığı için Yalıkavak Mahallesi açığına demirleyen yüz altmış dört metre uzunluğunda ve yirmi iki metre genişliğindeki altı katlı mega yatta hareketlilik yaşandı. Yattan ayrılan sürat botlarının güvenlik amacıyla dolaşması ve yakındaki marinaya gidip gelmesi dikkati çekti. Lüks yat bölgede tatil yapan yabancı turistler ve vatandaşların ilgi odağı oldu. Günübirlik gezi teknesi ve yatlarla mavi tura çıkan tatilciler yatı yakından görüp fotoğraf çekmeye çalıştı. Abramovich'in yatında olmadığı ancak yakında ilçeye gelerek mavi tura çıkacağı öğrenildi. Yaklaşık üç yüz kırk milyon avroya mal olduğu belirtilen yat, helikopter pisti ve yüzme havuzunun yanı sıra lüks süit odalar, mini denizaltıyla spor salonu gibi birçok lüksü barındırıyor.